Ben Mahmut Asya, Bursa Muşlar Dernek Başkanıyım. Bir yıla yakın bir süreçtir Muşlar Dernek Başkanlığı'nı yapıyorum. Uzun yıllar Muşder'in farklı kademelerinde görev aldım. Şu an için başkan yardımcısı olarak yönetim kuruluyla birlikte görev ifa etmekteyiz.
İftarı kimler düzenliyor?
İftarı Muşlar Derneği'nin istişare kurulu olarak düzenledik. İstişarede aktivitelerde ve etkinliklerde dernek politikaları ve yaklaşımları ile ilgili düşüncelerine itibar ettiğimiz, bilgi birikiminden istifade ettiğimiz dostlarımızı davet ettik. Yönetim kuruluyla birlikte küçük çaplı bir iftar programı oldu.
Kimler katıldı?
İş adamlarımız var. Kutlucan Holding'in sahibi Nurettin Kutlucan, Sınav Kolejlerinin Bursa Yönetim Kurulu Başkanı Gıyasettin Bingöl, Özdemir Profil'in Yönetim Kurulu Başkanı Alper Özdemir ve ismini sayamayacağım çok sayıda misafirimiz.
Daha önceki yıllarda da yapıldı mı efendim?
Geleneksel anlamda uygulanıyor. Daha önce bir geniş çaplı bir halkla buluşma adına bir iftar programımız oldu. Bu ikinci iftar programı. Bu iftar programında da yönetim kurulu üyelerimiz ve istişare heyeti olarak tanımlandırdığımız ve konumlandırdığımız hemşerilerimizle bir araya gelip sıla-i rahim babında bir birliktelik sağlamaya çalışıyoruz. Hedeflerimiz arasında kendi kültürel motiflerimizi büyük şehirde muhafaza ederekten aynı kültür havzasından beslenen hemşerileri bir araya getirip sıla-i rahim sağlamak, kaynaşma ve dayanışmaya dair, özlem gidermeye dair, deşarj olmaya dair, şehrin baskısına, stresine, yoğunluğuna Aldırmadan bir araya gelip özlem gidermeye dair projelerimiz var. Bununla birlikte gençlerimize yönelik projelerimiz, aynı şekilde kadın hemşehrilerimizin de dayanışmaları ve kaynaşmalarına yönelik projelerimiz bulunmaktadır.